Alo.
Falan oynamayı düşünüyorum.
Alo.
Selamünaleyküm. Ne yaptın lan?
Aleykümselam. İyi dayı, sen ne yapıyorsun?
Oğlum Yasuo mu oynadın sen biraz önce? Öyle dedi lan.
Dayı bak on üç yaşında, bak on üç yaşında West'te D dört çocukla duo atıyorum.
Ha, ha, ha. Evet.
Artık sen dikkatimi çekmiyorsun, ilgimi çekmiyorsun yani.
E tamam. Sen benim hiç ilgimi çekmiyorsun da sen Yasuo mu oynadın? Kaça kaç oynadın Yasuo'yla?
Hayır.
Kaça kaç oynadın?
Yasuo'yla kaçı kaç oynadım? beşe iki.
beşe iki mi?
Hmm.
ikiye on falan dediler ya demin.
Ya boş yapıyorum.
ikiye on bir oynamış. Allah belanı vermesin senin. Neyin lan senin Yasuo? Neyin senin Yasuo? Rezil. Neyse yayınına devam et sen.
Ne yapacağım? Beni özledin mi diyor dayı.
Lan bana ya time out at. Siktir lan. Git kaybol. Gidiyorum ben, hadi görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Sen Diana mı alacaksın Yusuf yine?
Evet.
Bu yayında seni plata düşüreceğiz Yusuf, hiç merak etme sen. Sen rahat ol. Şimdi ne alalım bir de? Top rakam mı? Ahri oynayalım ya bir tur. Şimdi biz bu şöyle bir rün girelim. Biz bu adamı bayılacağız. Doran kılıcı başlayayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Doran kılıcı şekli. Ya ama Shaco ne ya? Shaco'ların Allah belasını versin. Yusuf. Ben Doran kılıcı başlayacağım. Paso agresif oynayacağım. Shaco'yu bulsana bana jungle'da önce. Öyle de.
Koç beraber Shaco'nun red side'ına gidelim. Adam oraya W'larını koyuyor. Patlatırsak passing'imiz çok yavaşlıyor.
Tamam. Sen nerede oturuyordun? Belçika'da değil mi?
Evet, Belçika.
Senin accent var çünkü sende, o yüzden. Pathing diyor. Pathing. Şimdi biz uzun kılıç başlayalım bence. Yok ya, Doran Blade. Doran Blade değil mi ya? Böyle oynayalım. Böyle daha iyi. Şimdi bu Shaco'yu bak. Shaco'yu bul. Guys, if we find Shaco in early game, I will carry this game for sure. Nasıl benim İngilizce?
Mükemmel. Neyse kıramıyoruz.
Oy, bekletirim ki oyu sıçrasına diyorsun Yusuf.
Oo. Ha, Ignite almış aslında.
Of, adam armor da girmemiş. on dokuz zırhı var. <gasps> Vay haline.
Shaco çok rahat girmiyor.
O Shaco burada.
Nerede Shaco?
Şuradaydı az önce.
Ne yaptı bu gerizekalı Kassadin? Bana yardım lazım bu arada ha. Şşş.
Geliyorum. Şu kuşları Topside'e gideceğim ki Shaco'nun kampını.
Topside'a gitmeden buraya gel. Bak öleceğim ben, sıçram yok. Shaco yüzde yüz gelecek buraya. <laughs> Ha geldi. <laughs> Aferin Yusuf. Onu bırak da Yusuf. İtemlerime bir bakar mısın Yusuf'cum?
Oy.
Oy bak. Nasıl fake'ten oy diyor. Showmaker P O V mu izliyorum ben? Longsword Start ahri falan şekli. Osman'cım bize bir taksi lazım ya. Osman bize bir taksi lazım. Var mı boşta? Bak bana yardıma gelirsen yani Shaco'yu bul bana, maçı kazan. Bul Shaco'yu al win'i. Bul Shaco'yu al win'i.
O Shaco botta.
Ben burayı pushlamayacağım şimdi.
Shaco şu an hala botta.
Tamam. Oğlum bu arada karşı Kassadin de on beş yaşında ha, senin akran Yusuf.
Kaç yıl önce yaptıysa hesabı on sekiz yaşında da olabilir.
Ha. Öyle şeylere takılma Yusuf ya. Bak görüyor musunuz? Dalgayı nasıl dondurdum? Abi böyle bir şey yok ya. Yusuf ben midde dalgayı dondurdum. İstediğin zaman gelebilirsin. Hafif şöyle bir slow'da pushluyorum dalgayı bak.
Ama ilginç aldım.
Dalgayı büyüteceğim bir sonraki wave'de. Kule altı yapabiliriz büyük dalgayla. Yusuf. Bak dalga büyüdü.
Ben de D iki aldım.
Ama bak bu dalgayı yedirmemiz lazım adama. Hele bir sonraki wave'de daha da büyüyecek. Kullanmayacağız mı bu dalgayı?
O Shaco bot side, Shaco bot side. Geliyorum.
Bak görüyor musun işte? Yusuf. Bu işte bu. Oğlum şimdi hani bu dalga kullanılır abi. Ha dalgayı boşuna mı büyüttük?
Shaco'nun kamplarını arada kısıyorum ya.
Arada kıtlıyorsun ha Yusuf. <laughs> Arada kıtlıyorum diyor ya Yusuf. Beni bitiriyorsun ya. Ama bak Kassadin'e gerçekten zindan ettik oyunu ya.
Altı.
Bak sağa dojlayacak. A dojlamadı enayi. Onun salaklığı bu arada dojlamaması.
Shaco gelebilir diye sana yürüyorum. Shaco gelecek sana.
Tamam. Tamam.
Bey atıyor. O adamın bir daha
Keser miyiz lan?
altı oldu. O Shaco buralarda.
Of. Of Ahrimin.
Hem de bu tuşlayamaz mı çünkü?
Sen ona ayar çek ya Shaco'ya. Ama bak şunu da söyleyeyim, Shaco'ların harbi Allah belasını versin yani. Hani o kadar doğal yapamıyorum o videodaki gibi şu an ama harbi yani. Shaco'ların Allah belasını versin. Oğlum adam yirmi yedi C S Yusuf.
Yani on bir, on bir olunca Power Spike'ı gelecek. O zamana kadar.
Adama neler yaptık oğlum.
O bot side. Rakan geliyorum.
Rakan kalkan at. <laughs> Hayır, hayır ya. Helal oğlum. Yusuf. İttir ittir lan ittir.
Shaco var.
Başla bak oğlum, West dört elo kusmuk elo lan. Yani sen on üç yaşındayken daha önündekinin ne işe yaradığını bilmiyordun. Adam West'te D dört olmuş oğlum. Arkadaşlar uzun kılıcı Kassadin'i erken oyunda darlamak için aldım ya.
Ya Shaco sadece level yüksek. O da bir işe yaramıyor. Oh. Şu an Shaco burada.
Burada dediğin bot side'da mı?
Evet, evet.
Easy. Ezikler sizi. Oğlum uzun kılıç ne diyorum? Kassadin'i early'de otomatik saldırılarla darlamak için diyorum. Neyini anlatayım daha? Benim Orianna daha kalın ya.
Eee, ben botuna ineceğim ya.
Min Yusuf'cum tüm harita senin, ayıp ediyorsun. Oo. Geliyorum bota.
Dive'larız botu.
Beni gördüler. Ben çıkacağım bir tur. Bak şöyle gider gibi yapıp tık geri dönüyorum. Bu da herkes yapmaz ha. Şş. Bunu herkese göstermem.
Yok, beni bıraktılar. Güzel.
Bak bak beni gör. Bunu da herkese yapmam ha. Birkaç kişiye gösteririm sadece. Yani o da burada aileden olanlara. Yoksa o da yok yani. Ya görüyorsunuz mu nasıl dodge'luyorum o ultisini adamın. Tam ultisinin cooldown'unu içimden sayıyorum. Tık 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 tık. Lan ya. Oynadım mı da oynuyorum be bu oyunu.
Tam şu Drake'i. Oo. Var.
Oynayınca da oynuyoruz be bu oyunu.
on bir olmuş tamam.
Onlar bayağı tank ha o Shaco. Ee, bu Shaco buradan gidecek elbet. Şuralara bir totemlere bakalım.
Hı.
Abi tırpan daha iyi olabilir de pot aldık ya bir de. O yüzden tırpan da iyi olabilir, evet. Tırpan da okey yani. Shaco nerede lan?
Burada. Geliyor musun? Oha, oğlum.
Oo, şov çerez ya bu. Bak bu şov çerez. Bir showmaker var, bir de şov çerez var. Bir showmaker bir de şov çerez. Hadi bulun üç farkı. Arkadaşlar bakın siz şunu anlamıyorsunuz. Ben bugün neden iyi oynuyorum? Hadi bakalım bilebilecek var mı? Ben bugün neden iyi oynuyorum? Hadi bakalım. Ballısın, Koreli, Kassadin V T, bal, rakip kötü. Bilemediniz. Vadri sunumu bitme, bitti. O da değil. Yusuf'a kendini tanıt, yanlış tanıtmamak için yok. Arkadaşlar ikinci kanala video bitti. Ve video çıkartmam için bir buçuk saatim var. Ve üç dört tane video çıkarmam lazım. Anladınız mı? Yani para. Kötü dediğim Bongo izliyor musun? Adam harbi açıldı. Adam çok fena oynuyor. Ama ilk hafta kötü oynadı oğlum adam. Bunu sen de bence biliyorsun yani. Bence sen de biliyorsun bunu. Evet. Red çıkıyor. Karşı red çıkıyor. Dominating. Bak Yusuf'un abisi çocuğa ne güzel mesela.
Babamın
Benle tanıştırıyor. Duo falan atıyoruz. Hani çocuk için güzel şeyler yapıyor. Benim kardeşim olsaydı ben Knight'ta çarın başına koyacaktım ço- çocuğu. İşte abi vizyon farkı. Aynen pazar başına değil X P'yi bırakıyordum. Diyordum ki bak ölürsen X P kaybedersen derdim. Ben abimin iki bin on bir senesinde artı yedi Cleaver'larını sattım habersiz, beni bir dövdü var ya, böyle bir dayak yok. Aa, ama iki bin on birde artı yedi Cleaver'ları satmışsın. Büyük ihtimal seni kazıklamışlardır bir de. Hak etmişsin, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim yani. Ne oluyor lan orada? Devam devam devam, oynadık orayı. Şu bir. Şu iki.
Botta kasarım var.
O bir bok yapamaz o ya. Warwick'e bak. Warwick ayıp. Oğlum Warwick de iyi C S kesmiş lan. Basitti.
Ultin yok mu lan? LoL'ün ne kadar ömrü var sence koç? Bence T R'deki ömrü bayağı azaldı ya. Hatta bitime yakın yani. Güzel.
Oo.
Bence genel olarak da T R'nin yani sadece profesyonel anlamda değil, T R'nin ömrü bayağı kısa ya. Şey anlamında. Yani oyuncu yok oğlum artık T R'de maç bulmuyor bildiğin. T R'de oyuna girmek istiyorsun. on dakikada Gold T L'de maç buluyor. Herkes normal game falan oynuyor. T F T falan oynuyor. Arkadaşlar zurnayı mod yapıyoruz. Zurnayı mod yapacağız kanala. Zurnayı modu direkt zurna değil mi? Mesela atıyorum şöyle bir zurna koyacağız. Zurna dürüm. Şöyle yazalım. Mesela atıyorum bu. Direkt değil mi? Böyle. Direkt. Böyle. Zurna emot. Değil mi? Bence böyle yapmamız lazım. Hatay usulü olması lazım. Tamam, bunu koyalım. Tam böyle. Veya bu abimiz. Zurna dürüm şekli. Veya ben bugün zurna söyleyeyim, ısırırken fotoğraf çeksinler, onu koyalım. He? Koç zurna yerken he? Oğlum yetmiş santim. Lan Yusuf.
Efendim.
Belçika'da zurna var mı?
Yok ya, sadece döner var. Ekmek. Başka türlü
Ben sana söyleyeyim mi? Zurnayı oraya getirirsek bir gün harbi diyorum bak zengin oluruz. Söyle senin evdekilere zurnacı açalım şeye.
Aşağıda bizim dükkan hazır.
Belçika'ya. Ha?
Aşağıda bizim döner dükkanı var. Hazır orası, yapabiliriz.
Sizin dönerciniz mi var?
He, devrettik ama.
Ha. Oğlum bak ciddi söylüyorum, babana söyle zurna dürümcü açsın.
Yemek yarışması yüz santim yiyen bedavaya alıyor.
yüz santimi ben sana söyleyeyim, bu chat'teki herkes yer beleşse. Bakar mısın ya? Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Bak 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 bak. Muhteşem, bazen sonunda varisimi bulmuş gibi hissediyorum diyor. En düşük ölüm. Ezip geçtin. Koridordaki rakibinden yüzde altmış üç daha fazla altın kazandın. Erken oyun altın kazananı. Düello uzmanı. bir ve birde yedi kere kesmişim adamı. Seni kim eğitti dersin malkoç.